Çok iyi. Tamam. Aga bizim işaretimiz belli chat. Bizim işaretimiz belli. Tamam, bunu alacağız. Bunu alacağız. Onu almadan bırakmam ben bu oyunu. üç taç birden veriyor. üç taç birden veriyor. Çok iyi. Çok iyi be. Oğlum. üç taç birden daha. Oha. Çok iyi. Bunu alacağız. Pembe çünkü. Pembe olduğu için alacağız. Devam. Abi çok iyi. Çok güzel şeyler var. beş taç. beş. Bu ne? Kanka. Kanka ama ne yapıyorsunuz? Aga. Oha. Oğlum. Kanka bunlar ne? Kanka bunlar ne? Kanka siz ne yapıyorsunuz? Kutular kaç paraydı? <laughs> yüz yetmiş bin kutu ne kadar? Bakıyorum hemen. dört yüz lira. Mükemmel. Evet. dört yüz lira, elli dolara alıyor adamlar. Bu arada ben şunu şöyle yapayım arkadaşlar. Aynen. Adamlar elli dolara alıyor. Çok iyi. Aa, şu, şunu alabiliriz. Şunu alabiliriz. Oğlum legendary kostüm be. Legendary kostüm. Arkadaşlar mavi şövalye ne kadar olacak ki? Mavi şövalye kaç para olacağını bilmiyorum. D L C gelmiş mi peki yeni? Bir dakika arkadaşlar, D L C'lere bakıyorum. Gelmiş. Gel mavi şövalye. Mavi şövalye gel. Aç. Mavi şövalye. Lan parası niye yazmıyor? Lan. Aldım, oyuna gelmedi. Aldım ama gelmedi.
Oğlum tamam. Aa, mavi şövalye. Arkadaşlar bakın bu üçü birlikte gelmiş. Mavi şövalye be. Mavi şövalye be. Ee, almışlar. Oyuna gelmemiş bu. Ee, büyük ihtimalle o yüzden kapatmışlar bunun şeyini geri. Arkadaşlar ee, alımını kapatmışlar. Büyük ihtimal yarın tekrardan alınabilecek bu. Yarın tekrardan alınabilecek bu. Burada fast food var. Bu zaten collector, tamam. Yarın tekrardan alınabilecek abi. Onu söyleyeyim şimdiden. Şöyle kapat şunu. Ee, şunu da sesi tekrar ayarlıyorum. Tamam. Abi yarın tekrardan alınabilecek arkadaşlar. Haydi bakalım. Fast food'u al. Yok, almayacağım ya. Oğlum düşesi alsam mı ya? Dur ya. Oyunda nasıl gözüküyor diye bakacağım. İlle ki almıştır biri bak. İlle ki biri almıştır. Abi gel. Bir dakika lan. Bir dakika. Seçim vardı orada. Ne? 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 Bir dakika. Gel. Yeni oyun modu gelmiş. Yeni oyun modu galiba bu. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Farklı bir şov seçtik şu anda. Abi, Gauntlet Showdown diye bir oyun. Abi, bu arada Sait kanka e, tek oynuyorum. Kusura bakma. Bir ara oynarız Sait. Bu arada ben Discord'da falan değilim değil mi lan açık? Dur şunu. Ha yok değilim. Güzel. Şöyle. Aa başlıyor bir dakika. Aha! Night Fever. Abi Night Fever. Aa, eşyaları hareket ettir ve bitişi tamamla. Bitir, bitir yani. Eşyaları hareket ettir hep. Bir dakika. Night Fever. Abi. Hadi. Hadi. Let's go. Um, e, bu arada düşesi alan var mı? Düşesi alan yok mu? Aa düşesi almış birisi. Tamam. Devam et. Abi ne yapacağız? Kanka. Tamam. Kanka son anda geçtim. Kanka kanka. Oo, yeniden başlıyorum.
Tamam. Hayır, hayır ya, hayır ananı. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda çok heyecanlı oynuyorum ya. Bu arada bu çok zor ha. Yemin ederim çok zor. Ananı. Oğlum çok zor lan. Oğlum şu anda yemin ederim çok zor ha arkadaşlar. Ben anladım nasıl geçildiğini. Tamam tamam tamam, zor değil zor değil, ben anladım abi. Uf. Oha. Dur. Tamam. Of. Of be. Geç geç. Geçtim be. Geçtim be. Çok iyi be. Açılan köprüden son anda böyle uçtum. Oğlum düşüşleri ne güzel lan. Sabaha kadar burada izlemiş. Kanka ne kadar duracağım bilmiyorum da şu an sarıyor. Şu an sarıyor. Düşes alan var mı etrafta? Ben düşes almalarını istiyorum insanların. Onlar alsın da ben de ona göre alacağım çünkü kostümü. Çünkü yirmi iki bin kudo harcıyorum ona. Çok pahalı bir rakam bu. yirmi iki bin kudo. Biri düşes alsın, ben e, bakayım o düşese. Nasıl? Güzel mi? Ona göre oynayacağım. Alacağım. Ama kanka Seesaw zaten bildiğimiz map. Tamam arkadaşlar, bu modda bir dakika, hareket eden nesneler var mı? Yok gibi gözüküyor şu anda. Yok gibi gözüküyor. Evet, bu bildiğimiz Seesaw, tamam. Büyük ihtimal diğer mod farklı gelecek. Büyük ihtimal şey diye düşünüyorum ben. Bir mod farklı, bir mod aynı, bir mod farklı, bir mod aynı diye tahmin ediyorum ben. Bu arada oyunun sesi çok yüksek. Allah kahretsin. Oyunun sesi çok yüksek, farkındayım arkadaşlar. Tamam. Outlast yok, hayır. Bu yayında yok Outlast. Tamam. Oyunun sesini kısacağım şimdi arkadaşlar. Sorun yok. Oğlum. Tamam.
Güzel. Kulum. Undertale oynar mısın? Oğlum bak. Dur. Denemeyeceğim ya. Gerek yok. Baksana bir kişi geçti anca. İki kişi daha geçti oradan. Sakin, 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 sakin. Oğlum. Tamam. Oğlum bir durun da düzelsin lan. Lan bir durun da düzelsin lan. Oğlum düzelmiyor ama ya. Kanka düzelmiyor. Haksızlık ya. Kanka şaka mı bu ya? Yok abi, geçemedik. Geçemedik arkadaşlar. Geçemedik abi, yok. Oğlum. Saçmalık ya.